Hadi oynama ablacığım, yap kahvaltını.
Abla sen bana diyeceğine kendin yesene. Bir lokma yemedin şurada.
Sen bakma bana, okula gideceksin hadi.
Dün gece sabah ettin yine değil mi? Hı? Ne güzel uyumuştum ya, ben de sevindim. Sonra sabahlar olmasın tabii.
Günaydın.
Günaydın Cemil.
Ee, bir konuşabilir miyiz? Ben annemle konuştum da.
Ha tamam, geliyorum hemen.
Ya anneme söyledim. Filiz'in çocukların velayetini alabilmesi için durumu hızlandırmamız gerek dedim. Hemen nikah yapmamız gerek falan ama... Ya maalesef annem düğün olmadan olmaz dedi.
Cemil ne düğünü ya? Düğün falan olmaz, bu formalite evliliği zaten. Yani ben...
Biliyorum, ben biliyorum. Ama annem bilmiyor işte. Ya bilemezdi. Kusura bakma, ben senin için her şeyi yaparım ama onu ezemem, ona söyleyemem. Yani onu da anla. Yaşlı bir kadın tek oğlunun mürüvvetini görmek istiyor sonuçta. Yani demek istediğim sen gelinlik giymeden, gerçek bir düğünmüş gibi olmadan olmayacak galiba. Ancak bu şartla yapabilirim bu evliliği.
Anladım. İyi öyle yaparız yani. Ne yapalım?
Yapar mıyız?
Ne yaparız, ne yapacağız? Kadın haklı.
Tamam. Merak etme, çok güzel bir düğün olacak.
Bana fark etmez. Annen nasıl istiyorsa.
Sağ ol anlayışın için.
Sen sağ ol. Yardım ettiğin için.
Görüşürüz o zaman. Ne işi var yine bunun burada ya?
Şş. Niye geldin sen yine mahalleye? Ne işin var burada? Geldin nişanda da olay çıkardın, mahkemeye falan geldin. Ben sana defolup gideceksin demedim mi? Ne yapacağımı bilmiyorsun sanki. Senin yüzünden bu çocuklar hapse girecek şimdi.
Benim yüzümden suç olmayan insanları hapse atacaksın ha? Bravo, gerçekten seviyormuşsun Filiz'i.
Filiz'i ne kadar sevdiğim seni hiç ilgilendirmez, anladın mı?
Cemil siktir git başımdan.
Sen beni bu hale getirdin, anladın mı? Olaylar bu noktaya senin yüzünden geldi. Sen bittin oğlum ayrıca, anladın mı? Sen bittin. Sen bittin, ben başlıyorum. Evleniyoruz biz Filiz'le, anladın mı? Aa!
Gel, gel, gel. Gel lan, gel.
Şimdi sıçtım ağzına.
Gel, gel.
Bırak yenge, bırak. Karışma.
Ne oluyor be?
Barış!
Gebertirim nasıl? Bırak, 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 bırak.
Barış!
Bırak, bırakma şunu ya.
Karışma.
Bırak, değmez şunun için ya.
Ahmet dur oğlum.
Ya bırak. Bırak ya, bırak değmez ya.
Tamam yenge dur.
Bırak.
Ne oluyor be?
Gideceksin lan bu mahalleden.
Barış!
Siktirip gideceksin.
Gitmeyeceğim ben. Gitmeyeceğim.
Ha, öyle mi, gitmiyor musun? Filiz bu adam var ya.
Hırsızım ben. Evet, araba çalıyorum. Duydunuz mu beni? Hırsızım. Evet, bayağı araba çalıyorum.
Nasıl ya? O zaman senin o günkü araba da...
Evet, o da çalıntıydı.
Ulan senin yüzünden bok yoluna gidiyorduk ya biz.
Ne arabası o?
Ya abla biz Hikmet'le Barış'ın arabası sandık, bindik arabaya. Sonra yolda Cemil abi yakaladı bizi. Hapse giriyorduk ya biz bunun yüzünden.
Rahmet tamam sus oğlum.
Ya abi.
Doğru mu bu?
Filiz doğru anlasana. Çocukları kullandı beni yollamak için.
Filiz saçmalama, yok öyle bir şey. Uyduruyor Allah aşkına ya.
Demek bu yüzden gittin. Ha? Filiz ne yapıyorsun? Bırak.
Filiz çocuklar için.
Tufan abi karışma. Benim kardeşlerim senin çaldığın arabada yakalanıyorlar. Bu seni tehdit ediyor. Sen de beni bırakıp gidiyorsun öyle mi?
Öyle mi dedim? Cevap ver. Cevap ver. Cevap ver. Allah belanı versin. Cevap ver.
Filiz.
Keşke hiç dönmeseydim.
Filiz tamam bırak. Boş ver. Bırak şunu.
Abla. Abla. Ya abla dur. Abla biz bilmiyorduk arabanın çalıntı olduğunu ya. Ya yemin ederim bilmiyorduk ya. Abla biz hırsızlık yapar mıyız sence?
Mehmet benim bir yalan daha duyacak halim kalmadı.
Abla. Yalan söylemiyorum ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.